Check, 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 check.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ay bir dakika. Arkadaşlar bugün yine yeni bir video ile birlikteyiz. Düzleştirici kargosu açma videosu. Gelecek misin?
Sen çekiyor musun?
Tamam, sen uzaktan çek. Sen sadece tutacaksın. Bak iyi tut, iyi çıksın. İyi çıkıyor değil mi? Niye kocaman kartona koymuşlar ya? Bak hiçbir işe yaramıyor. Şuna bak.
Hı hı.
Yanda duruyor.
O nedir ya? Sallanmasın diye ki ya.
Evet. Bir tane faturamız çıkıyor. Çek çek. Ee, şeyi de çek. Numaramızı da adresimizi de çek. Sen niye konuşmuyorsun? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekil. Video bitmedi mi?
Bunu fişe takalım, ondan sonra bakalım. Sıkıntı var mı?
İçinde kullanma şeyi var. Kılavuzu. Nasıl çıkaracağım ama dibe gömmüşler iyice. Bakayım hele, bitmedi mi hala video? Şöyle.
Çekiyor mu bilmiyorum ki.
Çekiyor çekiyor. Garanti belgesi gördüğünüz gibi.
Takalım hemen Beyza Hanım.
Sen çıkma canım istemiyorsan.
İstemiyorum, sen de hiçbir çıkma.
Bunu açıyorum burayı. Açayım mı?
Açma.
Niye? Baksana plastik.
Bir fişini takar mısın? Bir dijital göstergesi açılıyor mu? Isınıyor mu? Kontrol etmemiz gereken şeyler bunlar.
Evet, fişe taktık. Nereden açılıyor bu? Nereden açıldığına bir baksana. Hiç bakıyor mu ki? Bana yardım ediyor mu ki? Evet. Dokunmatik ekran mı yoksa bu? Hani açma kapama düğmesi? Ha, yandaymış.
Gerçekten inanmıyorum sana.
Daha önce hiç...
Daha önce hiç yandan düğmeli kullanmadım değil mi?
Evet.
Salın önde gidelim.
Sus ya. Ay ne oluyor lan? Bak.
Ne yapıyor?
Saniye sayıyor.
Bu yüzden istemiyordum işte.
Uf, ne diyorsun ya sen de? Of, hemen ısındı.
İstenilen dereceye gelmesi için bir kendine bir derece ayarlıyor demek.
He, olabilir. Hemen deniyoruz.
Bunun bir masada olması gerekmiyor mu acaba?
Bir dakika ya. Ay.
Bir masada. Kartonu alabilir miyim?
Karışma, hayır.
Yere koy.
Hayır. Telefonu sabitliyorum, görmüyor musun? Arkadaşlar en yükseği iki yüz otuz. iki yüz otuza çıkardım. Yavaş yavaş iniyor şu an.
Çıkarın. Saçlarınızı kesinlikle yakmayacaktır.
Kadın yumuşatıcı mı? Sinirlendirmekten başka bir şey yapmıyor ya. iki yüz otuza çıkardım. Yavaş yavaş çıkıyor. Ben sandım ki açtığımdan itibaren işte otomatik kapanmak için saniye sayıyor falan sandım. otuz dakika sonra otomatik kapanıyormuş sanırım. Gördüğünüz gibi. Sadece böyle gösterme amaçlı rastgele yaptım ama dümdüz yaptı. yüz altmış derecede dümdüz yaptı yani. Ben, e, yüz doksanın altına inmiyordum normalde. Diğer düzleştiricilerde.
Daha ısınmadı bile. Elini bir çek bakayım. O dijital ekrana elin değmiyor mu sürekli tuşlara?
Bunu çıkarım, ısındığı için plastik işi oluyor ya. Isınıyor gördüğün gibi.
Çıkar çıkar. Tamam çıkar. Hadi çıkar. Çıkar, bir sorun olursa geri.
Plastik kokuyor ama.
Hani?
Sana üç sene artık.
dört sene.
dört sene değil ki, hani dört?
dört sene.
üç dedi.
dört dedi.
üç yazıyor burada bak, üç yıl.
Media Market'te dört yılmış. Arkadaşlar plakaları da gayet saçı tutuyor. Öyle Remington gibi Remington gibi böyle havada kalmıyor. Remington böyle yapıyorum, hala sıkmıyor saçı. yüz altmışa çıktı şimdi. Gördüğünüz gibi şuralarda ortadaki açma kapama düğmesi arkadaşlar. Buradan arttırıyoruz, buradan azaltıyoruz. Yavaş yavaş azalıyor.
Nerede dört yıl yazıyor? Kullanım ömrü yedi yıl.
Yok ya.
Beyza'ya üç ay.
Allah'ım sabır versin bana ya. Arkadaşlar <laughs> yüz altmış derecede bu şekilde oluyor. Sessiz olur musun? Sessiz olur musun?
Mutluluktan haber ver yürek taşı. Niye sessiz olacakmışım?
Şurada bir inceleme videosu çekiyoruz ya. Bak burası tutulmuyor mu? Burası tutulmuyor. Buraya bir ısı koruyucu falan yapsalardı, tutma yeri yapsalardı bayağı iyiydi ama neyse, bu da bayağı iyi. Tabii şurada olmadığı için düğmeler çok elim değmiyor. Bir de bastırarak yapmak gerekiyor ya. Düğüm, bastırarak düğmeye basmak gerekiyor ya. O yüzden elim çok değmiyor. Kendini de kilitlemiyor. O yüzden kilitlemesine gerek kalmıyor. Mesela önceki düzleştiricimde böyle değildi Grundig. Ee, kendi kendini kilitliyordu. Düğmeleri basılmaması için.
Düz olan yerleri fark ediyorsunuz gerçekten. Au, au. Gerçekten şu uca bir ısı koruyucu yapmalılardı. Böyle bir şekilli şukullu maşa yapmayı deneyeyim ya. Nasıl yapılıyor pek bilmiyorum ama. <laughs> Olacak mı? Yapamadım. <laughs> Maşa yapmadığım için ne tarafa yapacağımı da bilmiyorum. Şu tarafa yapayım. Belki o taraf tersime geldi. Şöyle yaptım. Çok iyi oldu bir de. Ay. Ben yapamıyorum kesinlikle. Ben yapamıyorum. Çünkü şurası biraz oldu gördüğünüz gibi. Ben yapmayı bilmiyorum da. Şöyle bir şey yaptım. Bakayım olacak mı? Aha bak biraz oldu. Yapmayı bilmiyorum. Ne diyecektim ya? Bir şey diyecektim. Makyajım akmış. Saçı çok iyi tutuyor ve saçtan çok iyi kayıyor. Yani saçı tutmayan düzleştiricilere gıcık oluyorum zaten. Ya sanki saçı düzleş hava havada düzleştiriyormuşum gibi hissettiriyor. Gıcık olduruyor işte. Ben de ilk ön yargılı davrandım. Çünkü yerli olduğu için. İşte yerli bir ay yerli bir şey alınır mı ya falan dedim. Ama aşırı öneriliyordu. Her yerde mesela kadınlar diyordu ki işte Arzumvanessa işte saç aletlerini övüyorlar. Arzumvanessa ay bir dakika <laughs> konuşamadım. Arzum işte düzleştirici, e, fön makinesi falan filan. O tarz her yerde görüyordum. O yüzden bir şans vermek istedim. İyi ki vermişim. İlk defa yerli bir şey düzgün çıktı. İnşallah bu kadar büyük konuştum ama yani bozulmaz iki güne. İnşallah çok güzel olur her şey arkadaşlar. Ee, kesinlikle öneriyorum. bin, bin elli dört T L'ye aldım sanırım.
Maalesef yedi yüz ya da sekiz yüze düzgün bir şey bulamazsınız. Kesinlikle. Direkt bunu alın o yüzden. Çok uçuk bir fiyat olduğunu düşünmüyorum. Çünkü daha uçuk fiyatlar gördüm. Hak etmeyen düzleştiricilere. Bunu alın. Pişman olmazsınız. Sponsorlu değildir, reklam değildir. Görüşürüz arkadaşlar. Linki açıklamaya bıraktım.
Neredesin Beyza?
Nerede olabilirim sence? Ne o haşır huşur?
Bitmedi mi? Bitmedi mi çekimler?
Yok.
Bitsin artık.
Arkamdan çıkarsan videoyu kapatacağım.
Çıkınca ne olacak? Al çıktı. Çıktı. Annem seni kendi yanına yakıştı.
Ne alaka ya? Bak bu videoyu bir gün yüklersem başın açık.
Ha.
Nasıl yükleyeceğim? Ben seni düşünüyorum. Bu kadın da diyor ki beni yanına yakıştıramıyor. Geliyor. Geldi yine.
Bir gün o geldi yine cümleleri.
Ne?
Keşke annem yanımda olsun olacak ama neyse.
Hı. Bu kadar da gayet memnunum. on üzerinden kaç veririm? on üzerinden dokuz veririm. Bir puanı da buradan kırdım. Buraya tutma şeyi yapmalılardı. Neyse bay bay arkadaşlar, bay bay. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Videomu beğenin. Bu kadar. Bay bay.